Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Biraz daha geri geri geri.
İdris Ağacaoğlu Kültür ve Turizm Bakanı.
Bu vesileyle bu onurlu göreve layık gören Sayın Cumhurbaşkanımıza ve değerli İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'ya şükranlarımı arz ediyorum. Dostluğun ve misafirliğin merkezi olan Hakkari'de siz değerli güzel insanlarla buluşmak benim için büyük bir onur. Bu şehre atanmam kendi adıma da ciddi bir mutluluk ve onur getirdi. Özellikle teröre boyun eğmeyip kahramanca direnen, topraklarını canı pahasına savunan bu bayrağın, bu vatanın bölünmez bütünlüğü için uğruna onlarca şehit vermiş bu şehirde görev yapmak benim için başlı başına büyük bir onur. Yapmamız gereken en önemli şey birlik ve beraberlik olmak. Bize sizin desteğiniz, Hakkari'lerin desteği, birlik beraberliği büyük güç verecek. Bunda da insan ayırt etmeksizin adaleti ve hukukun üstünlüğünü esas alan bir çalışma gerçekleştirmekte bizim en büyük sorumluluğumuz. Güzel şehre, bu memlekete, millete hizmet etmek için gözlerinde ışık saçan gençlerimize daha mutlu bir ülke bırakmak için hepimize düşen, en başta şahsıma, günü 25 saat, haftayı da 8 gün yapmak. Yani var gücümüzle hep beraber çalışmak. Bunu bireysel anlamda kimse tek başına yapamaz. Şehrin bütün dinamikleri bugün burada sağ olsunlar bizleri de karşılamaya geldi. En önemli görevlerden bir tanesi de basın mensuplarımıza düşüyor. Toplumda, toplumsal anlamda bugünün geldiği dünyada yanlışı hep beraber düzeltebiliriz. Kötülükleri hep beraber azaltabiliriz. İyilikleri de hep beraber çoğaltabiliriz. Gördüğümüz eksiklik, yanlışlık varsa üslubunca bunu anlatıldığı zaman çözmek için irademiz çok güçlü. Sizlerden beklentimiz ve temennimiz, eksik olan, yanlış olanı bize bildirdiğiniz takdirde hem devletimizin imkanları hem bireysel mesai arkadaşlarımın gücüyle beraber inşallah bu şehirde elimizden geleni yanlış olanı düzeltmek için çabamız devam edecek ve sürecek. Bu görevi bize tevdi eden Sayın Cumhurbaşkanımıza da şükranlarımı ifade etmek istiyorum.